İnsan dua eden bir varlık ve dualarımız çeşit çeşit. Bunları başlıca beş e, grupta toplayabiliriz. İstidat diliyle, ihtiyaç diliyle, ızdırar diliyle, kavli dua, fiili dua. İstidat dili kabiliyet. İnsanda pek çok kabiliyetler var ve bu kabiliyetler birer çekirdek misal, tohum misal. Tohum ve çekirdekler o haliyle de kalabilir, açılabilir. İşte Allah'ın bize vermiş olduğu kabiliyetler açılmayı bekliyor ve biz o şekilde istidat diliyle Allah'a dua etmiş oluyoruz. Bütün tohumlar, çekirdekler Ya Rabbi bizim hakikatimizi büyüt dedikleri gibi biz de kabiliyet diliyle Allah'tan istiyoruz. İhtiyaç diliyle bütün canlıların nice ihtiyaçları var ve o ihtiyaçlar karşılanıyor. Ve bizlerin de insan olarak nice ihtiyaçları var. O ihtiyaçlarımızı Allah'tan istiyoruz. Bir de ızdırar diliyle, ızdırar derken sebeplerin bittiği nokta. Artık insan bir çözüm bulamıyor, bir çare üretemiyor ve bütün sebepler adeta bitmiş durumda. Böyle bir vaziyette insan doğrudan doğruya müsebbibül esbab olan Allah'a yönelir ve Allah da mustar insanın duasına icabet eder, onun duasını kabul eder. Bir başkası kavli dua, yani dilimizle yaptığımız dua. Bir başkası ise fiili dua. Fiili dua derken Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bakmış bir tanesi devesiyle ilgili dua ediyor. Ya Rabbi devemi iyileştir. Devesinin rahatsızlığı da katran sürerek iyileşebilen bir rahatsızlıkmış. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam latife yolu ona diyor ki duana biraz da katran kat. İşte bir çiftçi e, diyelim tarlasını sürecek, e, neticeyi Allah'tan bekleyecek. Burada Ya Rabbi bana bol mahsul ver demekle e, gökten mahsul yağmayacak. Sebepler dünyasında yaşadığımız cihetiyle tarlasını güzel bir şekilde sürecek ve o şekilde güzel bir mahsul elde etmeyi Allah'tan bekleyecek. Bir öğrenci diyelim sınavlara hazırlanıyor. Ya Rabbi beni muvaffak kıl der. Bu kavli duadır. Ama leyse lil insani illa ma sa'a, insan için ancak çalıştığı var. Dolayısıyla insan çalışarak da duasını yapacak. Gece gündüz yoğun bir şekilde çalışacak. Allah'tan bu şekilde isteyecek. Dualara cevap veren Allahu Teala hiç umulmadık bir şekilde neticeler de meydana getirmeye elbette kadirdir. O müsebbibül esbaptır. Sebeplere o özelliği veren de yine odur.
Bizzat dinlediğim bir olayı nakletmek isterim. Ağrılı tanıdığım bir zat, annesi ona demiş ki, oğlum Arslan, benim optalidon bitmiş, sende optalidon var mı? Onun da cebinde leblebi varmış. Anne o yok ama başka bir şey ben sana vereyim diyor. Bir bardak su getiriyor. Annesine göstermeden annesinin ağzına leblebiyi bırakıyor. Ve suyu da verip anneciğim bismillah de yut diyor. Ve e, annesi yutuyor. Yarım saat kadar sonra oğlum Arslan diyor, bu ilaç çok iyi geldi bana. Ben bundan sonra bunu kullanayım. Bunun adı neydi? <laughs> Oğlu diyor ki anneciğim diyor bunun adı leblebidon. Şimdi burada e, ilaç, ilaca bir hasiyet, işte optalidona ağrı kesici gibi veya daha bir takım rahatsızlıklara deva olma gibi bir özellik verilmiş. İnsan kullanır, Allah'ın izniyle vesile-i şifa olur. Leblebide bildiğimiz kadarıyla böyle bir özellik yok. Ama kadın o niyetle, bir ilaç niyetiyle yutmuş. Allah da dilerse onda o e, hasiyeti meydana getiriyor. Umulmadık bir şekilde e, bir netice karşımıza çıkıyor. Değerli bir hocamızdan dinlemiştim. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda dedi, arabamız yok, etrafta da araba yok. Bir gece vakti çocuk dedi, küçük çocuk böyle düştü, kolu dedi çıktı. Aldı bizi bir telaş. Yakında hastane yok, arabamız yok, çağrılabilecek taksi yok, telefon yok. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Çocuğu diyor kanepeye bırakmıştık ve ne yaparız, ne ederiz diye düşünürken, telaşlı odada gider gelirken çocuk bir daha düşmesin mi? Ve biz diyor feryat ettik. Aman ya Rabbi, ama diyor netice nasıl oldu? E, çocuk düştüğünde kolu üzerine düşmüş ve kolu yerine yerleşmiş. Dolayısıyla doktora gitmeye ihtiyaçları kalmamış. İşte emmen yucibul muttarra izâ da'ahu, yani e, e, mustar olanın duasına icabet eden kimdir? Allah kimsesizlerin kimsesi ve onlara bu şekilde yardım ediyor. Kur'an-ı Kerim bizleri Allah'a firara davet ediyor ve buyuruyor ki: Ya eyyühen nas entumul fukara ilallah. Ey insanlar, siz Allah'a karşı fukarasınız, fakir kimselersiniz. Vallahu vel ganiyyul hamid. Allah ise ganiyyü hamiddir. Yani ganidir, mutlak zengindir. Hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Hamde layık olan da odur. Burada Allah'ın gani, bizlerin fakir oluşu. Şöyle bir manayla düşünebiliriz. Diyelim ki bir insan borç bataklığı içinde kıvranıyor. Bir yerden de borç bulamıyor. Böyle bir durumda duysa ki E, işte padişah e, borçlu olanlar gelsin, borçları miktarınca onlara vereyim, hatta ihsanda bulunayım diye münadiler nida ediyor. E bu adam ne kadar sevinir, koşarak gider. İşte bizler fakir olduğumuzun farkındayız. Dünyanın en zengini de fakirdir. Fakirlik yani ihtiyacı var anlamında. E, dünyanın en zengininin de Allah'ın yarattığı havaya, suya, Allah'ın yarattığı rızıklara, her şeye ihtiyacı var. Peki bunları karşılayabilir mi? Hayır, karşılayamaz. Yani meydana getiremez. Böyle olunca bütün insanlar Allah'ın huzurunda fakir. İşte peki ne yapmak gerekiyor? Fefirru ilallah. Öyleyse Allah'a firar edin. Allah'a firar etmek gerekiyor. Ve kendisine yöneldiğimiz Allah her şeyin dizgini onun elinde. Ayet bunu şöyle ifade etmekte. مَا مِنْ دَابَّةٍ, hiçbir dabbe yok ki illa huve âhidun binasiyetiha, onun dizgini Allah'ın elinde olmasın. Yani her şeyin dizgini onun elindedir. Dabbe özellikle hareket halinde olan canlılara kullanılan bir ifade. Yani her canlının ve genel anlamda da her şeyin dizgini Allah'ın elindedir. Lehu megalidus semavati vel ard, ve göklerin ve yerin anahtarları onun yanındadır. Ve Allah dualarımıza icabet ederken bunları vermeye gücü yetmektedir. İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yegûle lehu kun feyekun. Bir şeyi dilediği zaman onun emri o şeye sadece ol demektir. O da olur. Bunu bir e, olayla daha müşahhas hale getirmek istiyorum. bin dokuz yüz doksan yedi yılında yeni almış olduğum arabayla bir kaza e, olayı yaşamıştım. Sıfır bir arabanın yarısı kadar da masrafı olmuştu. Dayım o zaman sormuştu bana, e, arabanın borcu var mıydı diye. Dedim yarısını ödemiştik. E, yarı, yarı parası daha ödenmedi. E, ama dedim işte bu kazadan dolayı da arabanın yarısı kadar masraf var. E peki dedi, sende karşılığı var mı? E dedim yok. Peki dedi, ne yapacaksın? Dedim böyle durumlarda insan dayısına amcasına söyler ve onlardan destek alır. Ben de sizden destek alacağım dedim. Bana dedi ki ben dedi şimdi halimi anlatsam cebinde ne kadar para varsa çıkarır bana verirsin.
Ve herhangi bir destek alamadım. E, meğerse o da o sıralar e, iflas etmiş bir durumu olmuş. Dolayısıyla yani verebilecek bir durumu yok. Yoksa normalde verir. İşte biz Allah'tan isterken e, haşa müflis birisinden istemiyoruz. Ve veremeyecek birisinden istemiyoruz. Verebilecek zattan istiyoruz. O e, emri kün feyeküne sahip. Ol demesiyle her şey meydana geliyor. Ve Allah'a nispetle zor bir şey yok. Yani bize nispetle bazı şeyler kolay, bazı şeyler zordur. Ama Allah'a nispetle böyle bir şey yok. Her şey ona kolay. Ve e, Muhittin İbn Arabi'nin benzetmesiyle anlatayım. E, Allah'ın diyor yaratması insanın konuşması gibi bir misalle anlatıyor. Diyelim ben şu an e, çiçek desem veya güneş desem biri küçük biri büyük. Çiçek küçük, güneş gayet büyük. Ama ben bunu telaffuz ederken çiçek dememle güneş demem arasında bir fark yok. İşte Allah'a bakan cihetiyle de Allah'ın büyük bir şeyi yaratması veya küçük bir şeyi yaratması arasında bir fark yok. Ol demesi, yani onu irade etmesi, dilemesi yetiyor. Dolayısıyla bizler dua ederken gani olan bir zattan istediğimizi bilelim, bunun farkına varalım, ona göre isteyelim ve ud'ullah ve entum muqinuna bil icabe, hadiste öyle geçiyor. Allah'a icabet edileceğini ümit ederek, yani yakinen inanarak o şekilde dua edin. Yani ben dua ediyorum ama acaba Allah kabul eder mi etmez mi? Tereddüt hali yaşamayın ve e, o şekilde Allah'a dua edin. Tabi bu bütün dualarımızın aynıyla kabul olacağı anlamına da gelmez. Herkesin istediği aynen verilse dünyada nizam intizam bozulur. Dolayısıyla Allahu Teala hikmetiyle muamele eder ve hikmetiyle e, insanlara verir. Ama bizler en azından dua ettiğimizde e, öyle bir zatın huzurunda olduğumuzu biliriz ve dilekçe gibi duamızı takdim ederiz. O da hikmetiyle muamele eder. Ya aynını verir veya daha güzelini verir veya dünyamız için istediğimiz bir şeyi ahiretimiz için verir. Allahu Teala alemde kanunlar koymuş ve bu kanunlarla icraatta bulunuyor. Bunlara sünnetullah deniyor. Sünnetullah kanunları çerçevesinde alemde icraatlar yapılmakta. Ama Allah elbette kendi koyduğu kanunların mahkumu değildir.
Mesela bu alemde sıra dışı durumlara da yer vardır. Peygamberlerde mucize şeklinde, veli zatlarda keramet şeklinde, bizlerin hayatı açısından da baktığımızda bizlerin de hayatında sıra dışı durumlar, sıra dışı özel ikramlar şeklinde bu kendini gösterir. Kur'an-ı Kerim'den bunun bir örneğini Hazreti İbrahim'le verebiliriz. Hazreti İbrahim Nemrut tarafından ateşe atılıyor ve e, Allahu Teala ateşe şöyle nida ediyor. Ya naru kuni berden ve selamen ala İbrahim. Ey ateş, İbrahim'e serin ve selametli ol. Ateş normalde yakıcı ama Hazreti İbrahim'i yakmıyor. Çünkü Allah ona yakma diye emrediyor. Bu bir bakış kazandırır bize ve olmaz gibi görülen şeylerin olabileceğine inanırız. Ve bunları imkansız olarak da görmeyiz. En zor zamanlarımızda da Allah'tan ümidimizi kesmeyiz. Ve Allahu Teala şöyle bildiriyor. Ve in yemseskallahu bidurrin fela kashife lehu illa hu. Eğer Allah sana bir zarar dokundurursa ondan başka onu giderecek yoktur. Ve in yuridke bi hayr, eğer sana bir hayır dilerse fela radde li fadlihi, onun fazlını, lütfunu, ikramını geri çevirecek yoktur. Yani la faile illallah, alemde hakiki anlamda fail ancak Allah'tır. Eğer Allah'tan bize bir zarar, bir musibet gelecek olursa onu ancak yine O açar, ortadan kaldırır. Tabi sebepler dünyasındayız. Sebeplerle icraatı olur ama neticede kaldıran Allah'tır. Bir hayır murad ettiğinde de bu takdir edilmişse bunun önüne geçebilecek kimse yoktur. Bunlara inanmak insanı daha Allah'a mütevekkil kılar, hayata bakışını daha pozitife çevirir ve en ümitsiz vaka gibi durumlarda bile Allah'tan ümidini kesmez ve Allah'a duasına devam eder. Ben bir örnek de vermek istiyorum. Ateist bir gazeteci bir gün bakmış bir topluluk bir yere doğru gidiyor. Demiş herhalde böyle bir topluluktan bir haber çıkarırız. Ve topluluğun arasına karışıyor, vatandaştan birisine soruyor. Nereye gidiyoruz diye. O da diyor ki malum diyor kuraklık var, tepeye çıkacağız ve orada dua edeceğiz. Gazeteci içinden seviniyor. Diyor ki işte yağmur duası için çıktılar, elleri boş döndüler diye haber yaparım. Ben de bunlarla bulunayım diyor ve onlarla tepeye kadar çıkıyor. Tepede dualar ediliyor ve çok kısa bir süre sonra havada bulutlar gittikçe yoğunlaşıyor ve derken bardaktan boşanırcasına yağmur.
Gazeteci yağan yağmur karşısında ateist fikirlerden vazgeçmeye başlıyor. Galiba Allah var diyor. Ve gazeteye döndüğünde kendisi gibi bir ateist olan patrona diyor ki, patron diyor galiba Allah var, bugün böyle böyle oldu. Ama patronu hemen kolay teslim olmuyor. Diyor ki e bunun diyor bilimsel izahı yapılabilir. Allah dememiz gerekmez. Orada binlerce kişi toplandı. Binlerce kişi dua ettiğinde yukarıya doğru bir buharlaşma meydana geldi ve e, bu şekilde de o buhar yağmur olarak geriye döndü. Bunun diyor bilimsel izahı budur. Bunun üzerine gazeteci diyor ki patron eğer diyor böyle değerlendirecek olursak her böyle büyük maçta, derbi maçta sahayı sel götürmesi gerekmez mi? elli bin kişi orada doksan dakika boyunca hararetli tempo yapıyor ama bu yağmur anlamına da gelmiyor. İşte Allahu Teala e, dualara icabet edendir. Yağmur duasına çıkıldığında da tecrübelerle, pek çok tecrübelerle sabit, tarih boyu sabit Allah dualara icabet etmektedir. İşte hem yağmur gibi umumi, umuma bakan dualar hem de şahsımızla ilgili ne gibi taleplerimiz varsa inanacağız ki Allah bizi görüyor, Allah bizim duamızı işitiyor ve Allah bizim istediğimizi vermeye kadirdir.